Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim. Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Çoban Hamidiye mahallesindeyiz. Sayım abinin köyündeyiz. Sayım abinin tarlasındayız. 35 dönümlük bir tarlanın çekimine geldik. Tarla 520 rakımda. Böyle tepede tencere kapağı gibi bir yer. Yer konum olarak çok güzel. Sadece bir yol sorunu var. Yolu da burada İbrahim abiler meyve ektiler. Ne ektiler Sayım abi buraya?
Buraya hurma ektiler abi. Trabzon hurması.
Hurma ektiler. Su var değil mi burada?
Var, su sorunu yok ki burada.
Heh, oradan da yolu bırakmışlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın yolu da size göstereceğim. 35 dönümlük tek tapu değil mi burası?
3 tapu.
3 tapu ama hepsi birbirine bitecek.
Evet.
Etrafı ormanlarla çevrili.
Evet.
Tam böyle hayvancılık için, meyvecilik için ideal bir yer. Bakın değerli Metin Hocam, saygıdeğer abisi İbrahim abi var Amerika'da. Burayı aldı. Bunlar meyve ektiler, hurma ektiler. Yer çok güzel bir yer. Bakın ezan sesi geliyor yani şeyden. Bu yer sizin böyle nereye devam ediyor?
Abi şimdi bu yer daha yukarıda, bu tel de aşağı yanlış çekmişler.
Ha, tamam.
O erik ağacını görüyorsun.
Evet.
Erik ağacından oran şu erik ağaçlarından direkt buralar bize ait.
Ya buralar size ait yani.
Bu düz olan kısım oldu gibi bizim yani.
Şimdi arkadaşlar Sayım abi yeri satıyor. Kaç mirasçısınız Sayım abi?
Üç kardeşiz.
3 kardeşler.
Üçümüz de satıyoruz.
Sayım abi ilk defa bir yer satıyor. Neden satıyor? Sayım abi ev aldı. Ödemesi var Kurban Bayramı'na.
Aynen dediğin gibi.
Burayı da zaten 3 kardeşler. Herkes ona göre hissesine düşen payı alacak. Herhangi satışında bir sıkıntı yok. İmzada bir sıkıntı yok. Sayım abiden komisyon almayacağız biz. Emlak komisyonu olan. <laughs> Hadi yer güzel bir yer arkadaşlar. Düz bir yer. Meyilli bir yer değil. Aşağılarda doğru böyle bir hafif meyil var.
Hafif bir meyil var abi.
Köyün karşısında bir yer. Yani insanlar böyle yerler istiyorlar.
Manzarası çok güzel.
Bakın bu yollar traktörler şey yaptığı için her taraf zaten su görüyorsunuz.
Burada su sorunu yok abi. Zaten şurada bir gölet var ormanın içinde.
Evet.
Orada pancar motoruyla su basılıyor buradaki meyvelere.
Şöyle bakın zaten suyu anlayabiliyorsunuz. Buralar zaten bataklık.
Hatta boruları orada geçiyor zaten şurada önümüzde.
Bakın zaten burada su abi şurada çıkıyor zaten su bak gördün mü?
Su sorunu yok.
Heh.
Şurada borular zaten oradan geliyor. Gölet var orada bir tane.
Ha. Sınır böyle devam ediyor mu Sayın abi?
Yok, sınır şurada bitti abi.
Ha burada bitti. Bura
Burada bitti. Burası başka birinin yeri.
başka şahıs arazi.
Aynen.
Orada ne var? Su mu var?
Bak buradan o bir tane şurada bir gölet gibi bir yer var.
Evet.
Buradan pancar motoruyla basıyor. Bu kalınlıkta su meyvelerin içine gidiyor.
Yani burada da alınabilir yani.
Aynen dediğin gibi. Artı bunu.
Evet arkadaşlar. Çekime bir ara verdik ezan şeyden dolayı. Çok ses geliyor. Telif hakkı istiyorlar. Ezandan bile telif hakkı istiyorlar videolarda. 35 dönümlük bir yer burası. 3 tapudan oluşuyor. Köyün hemen karşısında. Köye bir 400-500 metre mesafede ama biz normal yoldan geldiğimiz zaman aşağı yukarı 1 kilometre geliyoruz köyden. Çünkü köyün oradan direkt yol olmadığı için. Buraya Sayın abi
Evet abi.
900 bin lira sen para mı istiyorsun?
Evet, aynen dediğin gibi.
Tamam. Onu da bir bilsin seyirciler. Sayın abi bizim beraber çalıştığımız arkadaşımız. Herhangi satışında bir sıkıntı yok. Sadece şey yaptı dedim mi bir günde intikali yapılacak.
Ertesi gün müracaat.
Ertesi gün satış yapılacak. Zaten diğer kardeşler de burada değil mi?
Burada burada.
He.
Hepsi köyde zaten.
He. Köyde hiçbir sıkıntı yok. Sayın abi de size burada her türlü desteği verir. Zaten hafta sonları köyde duruyor. Akşamları geliyor.
Evet. Aynen.
Diğer günler torunları okuduğu için Gönen'de oturuyorlar.
Şu tavası.
Çok güzel ot var Sayın abi.
Tam kuzunun, koyunun yediği ot işte bu. Tirfil otudur bu.
Tifil.
Aynen.
Evet bugün 5. çekim yapıyoruz arkadaşlar. Son çekimi Sayın abinin orada çekeceğiz. Bakın toprak yapısı da güzel. Böyle taşlı falan değil.
Kil toprağı.
Kil toprak.
Bu sarılar da kil.
Bunlar da şey galiba. Sarı kantron otu.
Onun bir yabanisi.
Yabanisi mi?
Hı hı.
Bilemedik. Sınıfta kaldık.
Şimdi yer böyle devam ediyor. Bu ağaçlar
O ağaçlar falan içine daha aşağı gidiyor.
daha aşağı gidiyor.
Ağaçların altına da gidiyor. Aşağıda orman var. Ormana kadar.
Buradan arkadaşlar hava açık olsa Bandırma gözüküyor. Bakın şurada hemen kuş cenneti, Manyas kuş cenneti gözüküyor.
Manyas Gölü.
Ama tabii size şu anda gösteremiyorum.
Puslu geliyor. Artı şu bölgeden de Erden Marmara Denizi'ni görüyorsun ama hava net olması lazım.
Ay maşallah, Sayın abinin kalp gözü açık. Vallahi her tarafı görüyor buradan arkadaşlar.
Ama gerçek söylüyorum abi, ben çünkü çok seyrettim.
Sayın abi ben şimdi kamerayı sana tutayım.
Ben bir de
Sen bugün tanıtımı yap. Bu yer senin.
evet.
Dur güneş şöyle geliyor. Hem köyü karşımıza alalım. Bakın arkadaşlar.
Tamam.
Aman nazar değdi.
Evet. Evet seyircilerimiz şu an neredeyiz?
Vallahi.
Çoban Hamidiye köyündeyiz. Burası benim kendi köyüm. Arazi benim kendi arazim. Burası 3 tapudan oluşuyor. 13.900, 13.000, unuttuk metrekarelerini.
Toplam 34.500 metrekare.
Toplamda 34.500 metrekare yer.
Hatta bir kısımda ormandan kullanılan alanla beraber 35-40 dönüme yakın bir yer var.
Evet, aynen dediğin gibi.
Ara ara ben sana takviye yapayım. Şimdi kamera önüne çıkınca heyecanlandı Sayın abi.
Biraz heyecan da yapıyor tabii çünkü bunlar canlı yayın olmasa bile <laughs> YouTube'dan.
<laughs> Köy kaç hane sizin Sayın abi?
Köy normalde bizim 150 haneli bir köydü. Bir kısmı göç etti. Şu an 100 hane falan kaldı köyde oturan. 50'si şehir merkezine gitti.
Nasıl köy hareketli mi?
Köy hareketli çünkü köyün kahvesi, bakkalı, marketi, her türlü imkanları var. Ulaşım sorunu da olmayan bir yer çünkü.
Ulaşım sorunu da yok.
Gönen'e 12 kilometre. Sigarayı vatandaş taksiye biniyor, caminin önünde yakıyor, Gönen'e vardığında da atıyor.
Evet.
Bu kadar.
Arabada sigara içmeyelim neyse Sayın abi. Peki la bu yoldan başka bir yol var mı bunun imkanı?
Bir yol daha var ama o çünkü tarlalardan geçtiği için sıkıntı.
Ha tamam. Buradan bir sıkıntı yok yani.
Yani burada sıkıntı yok. Çünkü bu köy kurulalı 155 yıl kadar bir süre geçmiş. Bu yol 155 seneden beri var. Daha önce de varmış zaten. Aynı yol.
Nereden gelme sizin köy?
Bizim köyümüz Bulgaristan göçmeni Şumnu ve haritada da YouTube'dan, internetten tıkladığında Çobanköy diye yazarsan oradaki köyü de görebiliyorsun.
Şumlu. Yani Bulgaristan'daki Şumlu'nun Çoban köyü var.
Bulgaristan'daki. Evet.
Burada da Çoban köyü oldu.
Çobanköy. Aynen. Buraya geldiğinde Amidi'yi eklemişler arkasına.
Çoban Hamidiye.
Amidiye olmuş yani.
Ha.
Durum böyle bir yer. Macir köyüdür. İnsanları sıcakkanlıdır.
Evet. Senden belli oluyor zaten.
<laughs> Her türlü.
Tekrar fiyatını burada arkadaşlara söyle.
Biz buraya 9 lira para istiyoruz.
3 tane mirası 3'er yüz bine para istiyorlar.
3 kardeşiz. Üçümüz de satıyor. Satışında sıkıntı yoktur. Her türlü imkan sağlanabilir. Her türlü yardımcı da olunabilir.
Sen destek olursun değil mi? Meyve ekiminde şey günde.
Tabii ki ben hafta sonları zaten köydeyim.
Tamam.
Cumartesi pazar köydeyim. Torunlar okullar kapandı da sürekli köydeyiz akşamları.
Sayın abi kameranın arkasında da yakışıklı duruyor ha. Bir de ben geçeyim bakayım böyle.
Ya biz kimin kızından aşağıyız? <laughs>
Tamam. Arkadaşlar çekimimizi bitirdik.
Sayım abi hayırlı bir yola girdi. Sayım abinin oğlu yok. İki tane kızı vardı. Biri de rahmetli olmuş zamanında.
10 yaşındaydı.
10 yaşındaydı. Bir tane kızı var, iki tane torunu var. Çok güzel. Artık onlara bir Gönen'de ev alıp böyle hep beraber oturmak istiyorlar. Normal bir evleri var ama büyük bir ev alıp almışlar, aldılar yani. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Sağ ol abi.
Burayı da satıp geri kalan parayı işte Kurban Bayramı'nda tamamlayıp hayırlısıyla kışa doğru eve taşınmayı düşünüyorlar. Allah niyetini kabul etsin.
Amin.
Yani burası bu yüzden satılık. Yoksa Sayın abi tarla satmaz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin, 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dağın eteğinde bir yer istiyorsanız burası. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.